Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim. Şimdi aile ihmal edilirse ümmet zayıflar konulu bir sohbet vermeye çalışacağız. Aile çok önemli. Yani maalesef efendime söyleyeyim biraz sonra konuya değindiğimiz zaman daha da iyi ortaya çıkar. Evlilikler böyle e, küçük meselelerle yıkılabilir. Ama nasıl ayakta ailemizi tutabiliriz? Bununla ilgili konuşmaya çalışacağız inşallah. Değerli kardeşlerim, zürriyetin devam etmesi için evlilik şarttır. Evlilik olacak ki efendim e, çocuklar dünyaya gelecek. Çocuklar dünyaya geldikten sonra onları güzel bir şekilde eğitip terbiye edeceğiz. Onlar da güzel bir şekilde bizim e, devamımız olacaklar. Tabii her geçen gün fitneler fazlalaşıyor değerli kardeşlerim. Hani geçenlerde bir kardeşimize söylemiştim. Ya sosyal medya çıktıktan sonra veyahut da akıllı telefonlar çıktıktan sonra mertlik bitti diye. Yani hepimizi istila ediyor maalesef. Aileyi de özellikle tahrip ediyor. Yani bir eve geldiğimiz zaman aslında ailede eve varır varmaz e, güler yüzlü bir şekilde tebessüm etmemiz eşimize ne kadar önemlidir. Yani bu e, dışarıdaki bir müşteriye bakın. Müşteri e, mal satabilmek için ona tebessüm ediyoruz, geliyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Yani eşimiz bizim için en kıymetli varlıklardan biri olduğu için ona karşı tebessüm etmemiz, gülmemiz efendim ne kadar güzel bir şeydir. Bizim yapmış olduğumuz şeyleri evlatlarımız, çocuklarımız da görüyorlar. Ne yaparsak o hususu kesinlikle göz önünde bulundurursak güzel olur değerli kardeşlerim. Aile <clears throat> o kadar önemli ki e, aile içerisinde babanın görevi, özellikle sizlere ve kendi nefsime başta olmak üzere söylüyorum, herkesten fazladır. Çünkü Rabbimiz direkt babaya hitap ederek Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum naran. Ey iman edenler, nefislerinizi ve ailelerinizi yakıtı insanlar ve ateşler olan cehennemden koruyun buyuruyor. Bu koruma işi efendim filanca ve falancaya değil, babaya ait. Baba ne yapacak? Çocuklarını, evlatlarını koruyacak. Yani özellikle babalar kendileri belirli bir yere gelmese bile evlatlarını hep en yüksek yerde görmek isterler. Yani bugün bir adam fazladan çalışıyorsa, efendim fazladan yoruluyorsa, ya diyor eşim, çoluk çocuğum daha fazla rahat etsinler, daha güzel yerlere gelsinler. Yani adam gecesini gündüzüne katıyor ama niçin? Ya sırf diyor ailem mutlu olsun diye. Şimdi değerli kardeşlerim, Yaşayacağımız müddet belli. Ne kadar yaşayacaksak. Ne eksilecek ne fazlalaşacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde benim ümmetimin ömrü altmış ile yetmiş yaş arasıdır buyuruyor. Genel olarak yani. Şimdi hepimiz de çalışıyoruz, yoruluyoruz. Çok ciddi şekilde değil mi? Eve bile zor varıyoruz. Belki yolda giderken, gelirken uyuyoruz. <clears throat> Peki bu kadar yorulmanın karşılığında bu yapmış olduğumuz şeyler ibadet mi? Yani ailemizin nafakasını karşılamak ibadet midir? Evet. Ailenin nafakasını karşılamak ibadet. Ama burada bazı hususlara dikkat etmek lazım. Mesela namazı kesinlikle aksatmayacaksın. Namazı. Bu yani sen hem ibadet ediyorsun hem de namazı aksatıyorsun. O olmaz. Namazı aksatmayacağız. Bu konuya dikkat edeceğiz. İkincisi helale harama dikkat edeceğiz. Özellikle faize çok dikkat edelim. Faizi kesinlikle elimize bulaştırmayalım. Faiz aileleri mahvediyor, tahrip ediyor değerli kardeşlerim. Yani ilk başta görünen ya yüzde elli şöyledir yok böyle. İnanın ki Allah Teala bir ayeti kerimede yemhakullahu riba ve yurbis sadakat. Yani faizi mahvediyor diyor yani ayeti kerimede. Faiz insanın ailesini tahrip eder. Yani bir yuvaya haram lokma girince o yuvadan hayır kolay kolay çıkmıyor değerli kardeşlerim. Bunu özellikle beyan etmek istedim. Şimdi <clears throat> Rabbimiz bir ayeti kerimede وَأْمُرْ اَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. Namazı kıl ve e, ailenle de namazı emret buyuruyor. Hazreti Resul-i Ekrem Efendimiz altı ay boyu Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'yı yani damadıyla kızını namaza kaldırmış. Düşünsenize altı ay boyu. Yani biri bizi efendim her gün böyle namaza kaldırsa deriz ya ne yapıyorsun? Belki anlatabildim. Niye müdahale ediyorsun? Altı ay boyu değerli kardeşler. Amcam rahmetli, Allah rahmet eylesin. O şöyle yapardı. Efendim gece mesela e, kalkardı. Kalktığı zaman onun belirli e, aradıkları kişiler var. Diyelim ki on kişiyi mi arıyor? E, yarısını kendi telefonuyla, yarısını da yengemin telefonuyla hemen arar. İşte o da karşıdaki uyanmışsa telefonu kapatıyor. İşte onun belirli şeyleri var. Her gün sabahleyin ama. Allah rahmet eylesin diyelim. Şimdi değerli kardeşlerim, bizler de çocuklarımızı evlendirdiğimiz zaman, efendim kızlarımızı evlendirdiğimiz zaman onları ihmal etmeyelim. Onların namazlarıyla geldiklerinde soralım, namazı kılıyor musun? Ne yapıyorsun? Ya çok iyi ama namaz kılmıyor. Namaz en önemli şeylerden biri ki. Namazın bakın insanla Allah arasında bir bağ olduğunu kesinlikle unutmayalım. Namaz. Bu bağı kopartmamamız lazım. Biz yapacağız ki evlatlarımız yapacak. Evlatlarımız bizi takip ediyor. Adam diyor ki mesela Ya diyor mesela sigara diyor sağlığa zararlı. Adam içiyor ama diyor kesinlikle diyor evladım içmesin. Biliyor ha kendisi de. Ya diyor inşallah o içmez diyor. Ya şimdi sen bırak, çocuğun da bırakır inşallah. Öyle söyleyeyim. Sigara insanın sağlığını mahvediyor. Efendim maddi olarak da çok ciddi zarara sokuyor. Dua edelim de o kardeşlerimize hep Allah Teala bırakmalarını nasip eylesin. Niceleri var bırakmak istiyor. İnşallah Rabbim onların e, gayretlerini boşa çıkarmaz. Efendimiz e, ailede e, Hazreti Ayşe, Hazreti Fatıma'yı, bakın Hazreti Fatıma ile Hazreti Ali'ye bir şey söylemiş ya, aslında bizim aileyi efendim ümmeti Muhammed buna dikkat edecek. Yani evin dış işleri erkeğe ait, e, evin içi de kadına aittir. Hazreti Fatıma'ya sen evin içine bak diyor. Hazreti Ali'ye de evin dışına bak diyor. Bu, asıl mesele budur. Hani bazen deriz ya iç işlerine bir danışayım diye. Yani aslında işin doğrusu o. Evin içi kadın daha iyi bilir. Mesela evde e, burada efendime söyleyeyim e, bazı erkekler e, erkeklik yaptığını zannederek diyorlar ki uzun bir yolculuğa çıkacak mesela. Hanımına haber vermiyor ya. Aslında bu çok yanlış bir şey. Bir tanesi vardı değerli kardeşlerim. Böyle hiç hanımına haber vermiyormuş. Böyle bir defasında e, gittiğinde kendisine kötü bir şey başına gelmiş. Bir türlü bulamamışlar. Bir türlü. Halbuki desek ya ben filanca yere gidiyorum. İstanbul'a, Ankara'ya gidiyorum. Ha bilirler ya adamın gideceği yer belli. Yani tamam her dakika haber verme değil ama genel uzun bir yere gidiyorsun. Bir vedalaş yani ne olur ne olmaz öyle değil mi bu dünya hayatı? Efendim ne dikkat etmemiz lazım. Bu bir. İkincisi mesela eve misafir getirebiliriz. Ama misafir getirdiğimizde önceden bir telefon açıp eve misafir getiriyorum diye haber vermemiz ne kadar güzeldir. Bakın üçüncü hususta, bunu müteaddit kereler söyledim. Evde efendim haram selamlığa dikkat edersek güzel olur. Kadınlar ayrı bir yere, erkekler ayrı bir yere oturacak. Bu hususa dikkat ettiğiniz zaman mutlu olursunuz. Dikkat etmediğiniz zaman var ya büyük sıkıntılar çıkar. Harem selamlık meselesi maalesef şu günlerde çok az riayet ediliyor ve ailelerin de yıkılmasına sebep olan şeylerden biri de budur. Şimdi <clears throat> Efendimiz şöyle buyuruyor. Sizin en hayırlınız aile efradına karşı hayırlı olanınızdır buyuruyor. Aile efradına en hayırlı olanınızsa benim buyuruyor. Eşine, çoluk çocuğuna. Hazreti Ayşe Efendimizle beraber olmuş çok değil mi? Soruyorlar, diyorlar ki Resul-i Ekrem'in ahlakı nasıldı? Kâne hulukuhul Kur'an. Onun ahlakı Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Bu kadar. Bunu kim diyor? Hazreti Ayşe. Başkası söylese tamam neyse. Aile. Herkes dışarıya karşı böyle güzel görünmeye çalışıyor ama eşine karşı çok sert, kaba. Ne var yani ona diyor mesela bazılar yüz vermeyeceksin diyor eşine. Niye yüz vermeyeceksin? Öyle değil mi?
Yani kadınları efendime söyleyeyim e, güzel bir şekilde geçinmemiz lazım. Bakın bir ayet-i kerimede Rabbimiz Vallahu ceale lekum min buyutikum sekenen. Allah Teala evlerinizi sükunet yeri olarak yaratıyor. Sükunet, huzur bulacağımız yer evlerimizdir. Huzur nerede buluruz? Evde. Bir adam huzur bulmak istiyorsa gelecek, evinde huzur bulacak. Bir e, başka ayet-i kerimede وَاَوْحَيْنَا اِلَى اُمْ وَجَعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً وَاَقِيمُوا الصَّلَاةَ. Ayet-i kerimenin tam yerine وَجَعَلُوا بُيُوتَكُمْ evlerinizi e, kıble gah ediniz. Yani evde efendim namaz kılma yeri olarak bakın. Özellikle evimize namazlarımızı eda edeceğiz. Özellikle nafile namazlar. Farz namazlar nerede? Camide olacak. Öyle değil mi? Yani eğer imkanımız varsa namazları cami, ama nafile namazları evde kıldığımızı eşimiz, çoluk çocuğumuz görürse onlar da bizden etkilenirler. Bakın bu hadis-i şerifte kadına karşı iyi davranmamız emrediliyor ya. E, diğer hadis-i şerifse bir mümin hanımına buğz etmesin. Onun bir huyunu beğenmezse bir başka huyunu beğenir. Ne kadar güzel ya. Bir tane kötü huyu var ama diğer taraftan güzel huyu da var. Şimdi bu kadınlara karşı görevimiz. Kadınların bize karşı görevleri diyelim. Efendimiz saliha kadın kocası yüzüne baktığı zaman onu sevindirir. Kocasının meşru isteklerini yerine getirir ve onun olmadığı yerde hem malını hem de namusunu muhafaza eder buyuruyor. Bir başka hadis-i şerifte kocası kendisinden memnun olduğu halde ölen kadın cennete girer buyuruyor. Yani kadının cennete girmesi aslında kocayı mutlu etmeye bağlı. Ve bu koca da bunu efendim güzel bir şekilde idare edecek. Yani gelip de evet sen bana itaat etmen lazım şöyle. Yani öyle değil, kibar bir şekilde uygun kelimelere dikkat edersek daha güzel olur. Aslında bir kadın kocasına şunu demesin, kazancın az da olsa helalinden olsun, helal olarak ne getirirsen ben razıyım demesi güzel olandır. Doğru olan. Ama şu anda öyle mi? Vallahu alem. Birkaç örnek vermek istiyorum. Ee, örneklerden şuraya notuma aldım. Osman bin Mez'un radıyallahu anh'ın hanımı var. Havle binti Hakim. Bu kadın çok güzel giyinirmiş. Ee, bir gün e, pejmurde bir kıyafetle Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın yanına varmış. Muhtereme validemiz ona demiş ki bu halin nedir? O da demiş ki kocam geceleri namaz kılıyor, gündüzleri de oruç tutuyor.
Yani bir nevi bana zaten ihtiyacı yok. Bana o kadar güzel elbise giyinip de kocası için giyiniyor. Ya diyor zaten gündüzleri oruç, geceleri namaz kılıyor. Bana ihtiyacı yok der gibi böyle imalı olarak söyleyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına içeriye giriyor. Hazreti Ayşe Efendimiz'e durumu anlatıyor. Diyor ki Osman bin Mez'un'un eşi böyle yapmış. Bak haberin olsun ya Resulallah. Bunun üzerine Efendimiz Osman bin Mez'un'a şöyle diyor. Osman, bize ruhbanlık emredilmemiştir. Bende senin için üsve-i hasene, yani güzel bir misal yok mu? Güzel bir örnek yok mu? Vallahi sizin içinde Allah'tan en çok korkan ve onun hudutlarına en fazla riayet eden benim buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani burada ne yapması lazım? Değerli kardeşlerim, e, hanımını da unutmaması lazım. Çocuklarını da unutmaması gerekir. Bakın bir başka daha örnek var buna benzer. İkisini peş peşe anlatayım ki daha iyi anlaşılsın. Vehb bin Abdullah radıyallahu anh anlatıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Selman'la Ebu Derda'yı ikisini kardeş yapmış. İki kişiyi. Hazreti Selman, Ebu Derda. Ebu Derda'nın kabri nerede? Şam'da. Evet, Emevi Camisi'nin eteğinde hemen. Böyle efendim o surların etrafında küçük bir yerde böyle içeriye girip ziyaret edilmesi için Ebu Derda radıyallahu anh. Şam'da epey evliyaullah var. Epey sahabi var Şam-ı Şerif'te. Efendime söyleyeyim. Ebu Derda radıyallahu anh bunlar ikisini kardeş yapıyor ya. Hazreti Selman radıyallahu anh Ebu Derda'yı ziyaret ediyor. Selman Ebu Derda'yı. Bu ziyaret esnasında onun hanımı Ummu Derda'yı oldukça eski elbiseler içinde görmüş. Daha bu demek ki başörtüsü farz olmadan önce görmüş yani böyle. Ona demiş ki bu halin ne yani? Kocan gelecek aslında yani adam akıllı giyinsene der gibi. O da kardeşin Ebu Derda dünya malı ve zevklerine önem vermez. Bitmiş o, hep ahirete çalışıyor. O esnada Ebu Derda eve geldi ve hazırlattığı yemen, yemeği Selman'a ikram etti. Selman'a dedi ki buyur yemek ye. Ondan sonra bunun üzerine Hazreti Selman Ebu Derda'ya dedi ki tamam buyur beraber yiyelim. O dedi ki ben orucum. Ben yemeyeceğim. Bakın dediği demek ki doğru çıkıyor, orucum diyor. Diyor ki sen yemesen ben de yemem diyor. Nafile oruç ya. Efendim bozabilir mi? Misafiri memnun etmek için bozabilir. Diyor ki sen yemesen ben de yemem. Ne yapıyor? Yemeği yedirtiyor. Akşam olacak. Akşam yatacaklar ya. Yatacağı zaman bir bakıyor ki Ebu Derda namaza başlıyor. Allahu Ekber.
Hemen diyor ki, kardeş gece yat hele diyor ya bir gece. Böyle dinlen yani. Yatacak, efendime söyleyeyim, namaza kalkacak, izin vermiyor. Hele biraz yat. Biraz daha zaman geçiyor, bir daha yat diyor. Biraz daha zaman geçiyor, bir daha yat diyor. Sonra gecenin son üçte birinde kalk diyor, hele kalk. Kalkıyor, namaz kılıyorlar. Çok uzun değil ha. Namaz kıldıktan sonra olayı Ebu Derda tabii böyle iyice öfkelenmiş, gidip Efendimiz'e şikayet edecek. Ya Resulallah diyor. Dün diyor başıma gelenlere sana anlatayım. Diyor ki benim kardeşim Selman geldi. Ben oruç tutuyordum, bana orucumu açtırttırdı. Gece namaz kılacaktım, Allah'a kul olacak, kulluk yapacaktım, ona izin vermedi. Ya ne zaman namaz kılsam bana yat dedi. Ya yattım tam gecenin diyor son zamanlarında e, bana diyor efendim kalk dedi namaz kılalım dedi. Ve bana şunu söyledi Selman. Senin üzerinde Rabbinin hakkı vardır. Nefsinin hakkı vardır. Ailenin hakkı vardır. Her hak sahibine hakkını ver. Bunu söylemiş. Bu da dedi ki ya Resulallah bana bunları söyledi. Efendimizin cevabı nedir sizce? Hele bir çağırın bakalım bu Selman'ı. Niye ibadet etmesine engel mi oldu dedi. Söylediği iki kelime sadaka Selman. Selman diyor doğru söyledi. İşin doğrusu bu yani. Sen namazlarını kılarsın. Efendime söyleyeyim. Sen nefsini de dinlendirmen lazım. Eşine, çoluk çocuğuna vakit ayırman lazım. Bunların hepsi bakın İslamiyet bir e, kamil, mükemmel bir dindir değerli kardeşlerim. İki örneği özellikle getirmek istedim değerli kardeşlerim. Evet. Bir de babanın e, evladı üzerine, evladın da baba üzerinde hakları var mı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ey Allah'ın Resulü, bizim çocuklar üzerinde hakkımız olduğu gibi onların da bizim üzerimizde hakları var mı diye sordum. Efendimiz çocuğun baba üzerindeki hakkı ona yazı yazmayı, yüzmeyi, atıcılığı ve atıcılığı öğretmesi ve ona helalden başka rızık yedirmemesidir buyuruyor. Yine değerli kardeşlerim bir başka rivayette çocuğun baba üzerindeki hakkı çocuğa güzel bir isim koyacak. Futbolcu şu mu isimlerini koymayan kardeşim ya. Öyle değil mi? Güzel isimler koyun. Şimdi e, İbn Abidin diye bir alim var. E, İbn Abidin öyle efendime söyleyeyim e, Hanefi mezhebindeki en muteber e, kitapları yazan, en son muhakkik dedikleri bir alim İbn Abidin. O e, bir tane erkek çocuğu olmuş. Kendisi vefat ettiğinde çocuğu sekiz yaşındaymış. Çocuğuna isim koymuş. Kimin ismini? Futbolcunun, futbolcunun ismini koymamış. Hocası Haskefi var, Alaeddin, Alaeddin diye bir hocası var. Almış hoca, hocasının ismini koymuş. Kime? Efendim kendi çocuğuna. Çok sevdiği için. Ha bunu niçin? Yani insan sevdiği ismi koyacak, güzel isim koyacak yani. Gelip de sporcuların, futbolcu, artistlerin, artistlerin hem efendime söyleyeyim bir böyle demek ki e, Sosyal medyanın çok ciddi bizde bir baskısı var. Hem onların yanlış olduğunu biliyoruz, hem de onları durmadan zikrediyoruz değil mi değerli kardeşlerim? Güzel bir isim koyması, zamanı gelince evlendirmesi, babadan anneden habersiz evlilik yapmayın. Yani onların gönlünü alın. Evlilik de kıymetli kardeşlerim, inşallah bir gün konuşuruz da. Yani bir insan sadece ya ben o kızı sevdim onunla evleneceğim. Öyle bir dünya yok ya. Hepimiz biliyorsunuz. Yani evlendiği zaman o aileyi de komple kabul etmen lazım karşı taraf, öyle değil mi? O zaman ne yapacaksın? Her halükarda şunu söylemek istiyorum. Evlilik esnasında anne ve babanızın bıyığı altından geçmeden, onları razı etmeden evliliği yapmayın. Evet. Üçüncü olarak da ona yazı yazmayı öğretmesidir değerli kardeşlerim. Evet. Bu vaktimiz olduğu için dua ederek bitirmek istiyorum. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri ailelerimizi en güzel bir şekilde muhafaza edebilmek, onlarla ilgilenmek, onlar hakkında hep dua etmek, onların salih, takva olmaları için bu bize emanet olduğunu bilelim ki o emaneti en iyi bir şekilde muhafaza edelim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Ya Rabbel alemin, okunan hatmi şerifleri dergâh hazretinde kabul eyle. Hasıl olan sevabı başta aleyhissalatu vesselam Efendimizin, bütün peygamberi izamın ve enbiya-i kiramın, sahabe efendilerimizin, tabi'in, etba'u tabi'in, eyyme-i müçtehidin ve kutbu rabbanilerin ayrı ayrı ruhlarını hediye ediyoruz, sen vasıl eyle. Ya Rabbi, okunan hatmi şerifleri okuyan kardeşlerimizin ne gibi hayırlı şeyler için okumuşlarsa gerçekleşmesini nasip eyle. Kötü isteklerini hayra tebdil eyle. Burada bizlerin duasına amin diyen, bizleri izleyen kardeşlerimizin de e, bütün geçmişlerinin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ne kadar hayırlı istekleri varsa hepsinin gerçekleşmesini nasip eyle. Kötü isteklerin hepsini hayra tebdil eyle. Ya Rabbi Gazze'deki, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Seyhan'ımızı, Adana'mızı, Türkiye'mizi ve bütün İslam beldelerini kötülüklerden muhafaza eyle. Ailelerimizi en güzel bir şekilde muhafaza edebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi <clears throat> eşlerin birbiri arasındaki uyumsuzlukları bahane edip Ya Rabbi senden uzaklaşmamalarını, bilakis sana yaklaşmalarını nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızın makbul olması için, Allah rızası için El Fatiha.